Samuraylar basit bir öğretiyle yaşadı. Tereddüt yok, şüphe yok, sürpriz yok, korku yok. İşte onların bu hali beraberinde büyük bir zihinsel güç ve tabii başarıyı da getiriyordu. Sevgili dost, bugün yaşamını tamamen değiştirebilecek bir kitap üzerine konuşuyor olacağız. Düşün ve Zengin Ol. İsmi çok iddialı değil mi? Ama içeriği kesinlikle bunu karşılıyor. Bir kitap düşün ki onun yazarı 25 yıl boyunca en başarılı insanları, en zenginleri, politikacıları, bilim insanları ve mucitleri incelemiş. Birçoğuyla röportaj yapmış, onların başarılarının ardındaki zihin yapısını, stratejilerini, eylemlerini bir formül haline getirmiş olsun. İşte Napoleon Hill tam da bunu yapmış. Bu arada inceleyip röportaj yaptığı kişilerin sayısı tam 500. İçlerinde Henry Ford, Thomas Edison, Andrew Carnegie, Charles Schwab gibi zirve insanlar da var. Ve bugün dahi geçerliliğini koruyor verdiği formül. Düşün ve Zengin Ol yayınlandığı 1937 yılından bu yana 100 milyondan fazla satmış. Zirvedeki birçok insanın da başucu kitabı olmuş. Çekim yasasının ismini bile zikretmeden onu en muhteşem şekilde anlatmış bir kitap. Bana göre çekim yasasıyla ilgili sonradan yazılan bütün kitaplardan da çok daha iyi anlatmış. Bir bakıma da Jim Rohn'un çok güzel bir sözü var hani. Diyor ki bugün dünyadaki bütün serveti toplayıp nüfusa eşit bir şekilde dağıtsanız bile çok değil birkaç yıl sonra bugünkü zenginlerin yine zengin, fakirlerin yine fakir olduğunu görürsünüz. Çünkü zenginlik finansal durumla değil zihniyetle ilgilidir. İşte kitap bana göre tam da bunu anlatmış. Yani bu zihniyet nasıl bir zihniyettir? Zirvedeki o insanların özellikleri nelerdir? Düşünceleri, duyguları, eylem alışkanlıkları, stratejileri nelerdir? Neyi farklı yapıyorlar? İşte bunu çok güzel anlatmış. Benim hayatımda da çok derin izleri olan bir kitap. Maddi ve manevi refahın formülünü öyle güzel vermiş ki kendi yorumumu çok karıştırmadan kitabın 14 bölümünün en çarpıcı mesajlarını şimdi seninle paylaşacağım. Çayın, kahven hazırsa hadi gel başlayalım. Birinci bölüm düşüncenin gücü. İnsan zihni düşünebildiği ve inanabildiği her şeyi başarır diye harika bir söz var bu bölümde. Bölümün ismi düşüncenin gücü olsa da aslında bize şunu anlatıyor öncelikle. Bir hedefin olmalı diyor. Başarmak istiyorsan, sıra dışı sonuçlar elde etmek istiyorsan çok ama çok net bir hedefin olmalı ve ona odaklanmalısın. Hani Bruce Lee başarılı savaşçı, lazer gibi hedefine odaklanan sıradan insandır diyordu ya. İşte Napoleon Hill de herhangi bir insanın kendisini adayacağı kadar çok istediği bir hedefi olursa ona mutlaka ulaşacağını söylüyor. Bu bölümde Edwin Barnes diye bir adamdan bahsediyor başlangıçta. Thomas Edison ile iş ortağı olmak isteyen genç bir adam bu. Barnes, insanların düşünerek zengin olabileceklerini keşfetmişti diyor.
Ancak bu bir kerede gerçekleşmemişti. Edison ile iş ortağı olmak için yanıp tutuşan bir arzuyla başlamış, yavaş yavaş artarak gelişmişti. Öyle ki Edison'u tanımıyordu bile. New Jersey'ye gidecek tren biletini ödeyecek parası da yoktu. Sadece bunlar bile sıradan bir insanı yıldırmaya yeterdi ancak Barnes öyle biri değildi. Bir yolunu buldu, New Jersey'ye gidip laboratuvarında Edison'la konuştu ve onunla çalışmak istediğini bildirdi. Ama asıl isteği onunla çalışmak değil, onun ortağı olmaktı. Sonrasını Edison anlatıyor. Karşımda sıradan bir serseri gibi dikiliyordu. Ama yüzündeki ifade peşinden gittiği şeyi elde etmeye kararlı olduğunu açıklıyordu. Bu adamla geçirdiğim yılların verdiği deneyimden sonra öğrendim ki bir insan bir şeyi bütün geleceğini tek bir tekerleğin dönüşüne bağlamaya hazır olacak kadar istiyorsa onu elde edeceği kesindir. İstediği fırsatı ona verdim. Çünkü başarana kadar direnmeyi kafasına koymuş olduğunu gördüm. Sonraki olaylar bunun doğru bir karar olduğunu gösterdi. Bu bölümde daha birçok gerçek hikaye var ama malum bu bir özet. Ben bir tanesini aktardım. Kısaca bize şunu söylüyor tahmin edebileceğin gibi. Barnes kadar bir şeye inanırsan, ne istediğini net olarak bilip gerçekleştirene kadar ona tam bir inançla bağlı kalırsan sonunda onu elde edersin. Ve ikinci bölüm. Arzu bütün başarıların başlangıç noktası. Çok güzel bir söz var burada yine. Hayattan büyük armağanlar isteyin ve onları size vermesi için hayatı yüreklendirin. Bu bölümde de bir şey için çok büyük bir arzu duymanın öneminden bahsediyor tahmin edebileceğin gibi. Sıradan bir istekten değil. Hani Walt Disney'in şöyle bir sözü vardı ya, daha fazla para kazanmak için film yapmıyoruz. Daha fazla film yapmak için para kazanıyoruz. İşte bir işi bu kadar seversen ulaşırsın diyor. Wright kardeşlerin hikayesini bilir misin? Kısaca bahsedeyim. Wright kardeşler ilk kez uçak uçuran iki kardeş olarak tarihe geçti. Ama türlü imkansızlıklar içinde yaptılar bunu. Hem de neredeyse aynı zaman dilimi içerisinde başka birine hükümet tarafından ciddi bir para verilmişti. İşte emrine teknisyenler, mühendisler verilmişti. Her isteği anında gerçekleştiriliyordu. Teknik olarak her şeye sahipti ama o adam uçak yapamamıştı. Wright kardeşler ise dandik bir bisiklet tamir atölyesinde türlü olmazların içinde bunu başarmıştı. Çünkü inanılmaz bir arzuyla istiyorlardı bunu. Uçmak onlar için bir tutkuydu. İnsanlığa yön vermek, katkıda bulunmak da inanılmaz yakıcı bir arzuydu. Ve arzuları altına çeviren 6 adım var. Bu bölümün içerisinde çok çok güzel bir formül. 1. Zihninizde arzu ettiğiniz para miktarını belirleyin.
2. Arzu ettiğiniz paranın karşılığında ne verme niyetinde olduğunuzu tam olarak netleştirin. Yani bunun karşılığında nasıl bir bedel ödemeye hazır olduğunu baştan netleştir. 3. Arzu ettiğiniz parayı elde etmek için kesin bir tarih belirleyin. 4. Arzunuzu gerçekleştirmek için bir plan yapın ve hazır olsanız da olmasanız da hemen harekete geçin. 5. Tüm bunları yazıya dökün. Her şey net ve kesin olsun. 6. Yazılı ifadenizi günde 2 kez okuyun. Okudukça halihazırda o paraya sahip olduğunuzu görecek, hissedecek ve inanacaksınız. Aradan neredeyse 100 yıl geçmiş. Bugün kişisel gelişim üzerine çalışan insanlar, büyük girişimciler, büyük başarıları elde eden insanlar da aynı şeyleri söylüyor. Demiştim ya, net formüller var kitabın içinde. Ve 3. bölüm, inanç, arzuları zihinde canlandırmak. Çok güzel bir söz var. İnanç, başarısızlığın bilinen tek panzehiridir. İnanç ve arzulanan hedefi zihinde canlandırmak neden beraber zikrediliyor? Çünkü zihninde yeterince canlandıracak olursan inancın başlangıçta diyelim ki 3 birimse bile gitgide 5, 8, 15, 20 derken 100 birime çıkacak. Neden? Çünkü bilinçaltımız bir şeyin hayal mi gerçek mi olduğunu ayırt edemiyor. Yeterince hayal edersen o konuda inancın gelişiyor ve bu sayede eylemlerin bambaşka seviyeye geliyor. Roger Bannister diye bir adam var. Belki ismini duymuşsundur. Kendisi 1 mil mesafeyi 4 dakikanın altında koşan ilk insan. Ama o koşana kadar o kadar enteresan şeyler vardı ki tarih boyunca kimse bunu yapamamıştı. Ve hatta olimpiyatlarda böyle bir dereceye ulaşılamıyor diye doktorlar, bildiğimiz doktorlar buna bir açıklama getirmeye çalışıyordu. İskelet yapımız müsait değil, yok kan basıncı yeterli olmuyor filan, türlü türlü izahatlar getiriyorlardı. Ama Roger Bannister dedi ki neden olmasın? Üniversitesinin gelenekselleşen olimpiyatlarına başvuru yaptı 1 mil koşmak için ve çalışmaya başladı diğer atletler gibi. Ancak onlardan farkı şuydu. Diğer atletler sadece fiziki antrenman yaparken Roger Bannister her gün zihinsel antrenman da yapıyordu. Yani o gün geldiğini düşlüyordu, o gün koştuğunu düşlüyordu, o toprak zemini hissediyordu, ayakkabılarını, çoraplarını, havayı hissediyordu, zihninde canlandırıyordu. İlk başlarda flu görüntüler vardı, gittikçe netleşti, netleşti, netleşti ve her seferinde bitirirken finish çizgisinden geçtiği anda tabelada 3.59 yazdığını zihninde canlandırdı ve 1954 yılında tarihi değiştirdi. Bunu başaran ilk kişi oldu. Nasıl başardı? Defalarca düşleyerek beyninde bunu yapabileceğine dair inanç geliştirdi. Ve koşu günü, yarışma günü geldiğinde beyni bunu şöyle algıladı. Sanki daha önceden yüzlerce kez koşmuş. Sanki daha önceden yüzlerce kez yapmış ve o inançla, o güçle koştu. Kendisinden sonra yüzlerce, binlerce insan bu rekoru kolaylıkla kırdı çünkü inanç değişmişti. Dördüncü bölüm, kendi kendine telkin, bilinçaltını etkilemek için kullanılacak yöntem. Başlık bu. Burada sana Muhammed Ali'nin örneğini vermek isterim. Biliyorsun Muhammed Ali tüm zamanların en iyisi olarak kabul edilir.
Ne yapıyordu? Rakipleriyle mücadele etmeden önce kendini en büyük olarak ilan ediyordu. Ben en iyisiyim, benim karşımda kimse duramaz diyordu. Bunu sadece kendine değil tüm kamuoyuna ilan ediyordu. Ve bu sayede kendine olan inancı sürekli tekrarlar yaparak zihinsel olarak da maçlara hazır olmasını sağladı. Yani bilinç altında o kadar net bir şey oluştu ki, net bir inanç. Jim Carrey'nin de kendi kendine telkinle ilgili muhteşem bir hikayesi var. Burada çok kısa değineceğim. Bu bilgilere ulaşabilirsin nasıl olsa. Daha bir figüranken, sıradan bir oyuncuyken kendine 10 milyon dolarlık bir çek yazıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1994 yılının Şükran Günü içinde tarih atıyor. Ve tabii bunu böyle bırakmıyor. Her gün cüzdanındaki o çeke bakıyor. Her gün kendini çok doğru sözlerle, cümlelerle telkin ediyor. Ben çok iyi bir oyuncuyum, ben en iyisiyim, benden iyi bir komedyen yok gibi. Ve sonunda bilinç altında yerleşen bu inanç, bu duygular onu en doğru eylemlere sevk ediyor. Ve bu sayede yönetmenler tarafından fark ediliyor. 1994 yılının Şükran Günü'ne çok yakın bir tarihte Salak ile Avanak adlı filmdeki rolünden ötürü 10 milyon dolarlık bir çek takdim ediliyor kendisine. Ve 5. bölüm. Özelleşmiş bilgi, kişisel deneyimler ve gözlemler. Bölümün başlığı bu. Buradaki ana fikir de şu: okulda öğrendiklerimiz potansiyel bilgidir. Onu özelleşmiş bilgiye dönüştürmezsek, yani deneyimlere dönüştürmezsek, eylem içinde olmazsak bir faydası yoktur. Yani diyor ki zirvedeki insanlar, milyonerler, en başarılı olanlar eyleme çok ama çok önem verir. Örneğin usta yönetmen James Cameron asıl sinema eğitimini setlerde almış. Bu çok güzel bir örnektir. Ya da Marie Curie'nin radyoaktivite çalışmalarını düşünebiliriz. Dünya tarihinde 2 Nobel ödülü alan tek kadındır. O kadar başarılıdır, o kadar önemlidir ki bugün MR çektirebiliyorsak, tomografi, röntgen çektirebiliyorsak onun toryumu ayrıştırması sayesindedir. Ama o kendisi gibi fizik ve kimya okumuş milyonlarcası gibi salt bilgide kalmadı. Laboratuvarda sürekli eyleme dönüştürdü bu bilgiyi ve bugün dünya tarihindeki en önemli insanlardan biri haline geldi. Anthony Robbins diyordu ki, başarılı insanlarla diğerlerini ayıran en önemli özelliklerden biri başarılı insanlarda kendisini eyleme geçirme becerisi vardır. Ve bunu da herkes yapabilir. Yani bu beceriye herkes ulaşabilir. Napoleon Hill de burada bundan bahsediyor. Diyor ki eylem içerisinde olmalısın. Ne kadar çok geçici yenilgi yaşarsan yaşa, eyleme devam edersen ustalaşırsın. 6. bölüm hayal gücü, zihin atölyesi. Çok başarılı insanlar, çok zengin insanlar hayal gücüne çok önem verirdi diyor Napoleon Hill.
Evet, hayal gücü olmazsa hiçbir şey olmaz. İcatlar, yenilikler hepsi önce bir fikirle başladı. Yıllar önce bir adam makineler düşünebilir mi diye sordu ve o fikir geliştirilerek, o hayal geliştirilerek bugün yapay zekanın, teknolojinin geldiği noktaya bir bakalım, değil mi? Yani hayal etmek kesinlikle başarının ilk adımı. Walt Disney'in Disneyland'ı hayal etmesi, Hamdi Ulukaya'nın Chobani yoğurtlarını hayal etmesi, bütün Amerika'ya yoğurt satmayı hayal etmesi, Salvador Dali'nin eşsiz hayal gücüyle müthiş resimler yapması, yönetmen Tim Burton'un müthiş hayal gücüyle fantastik filmler yapması. Tabii örnekler yüzlerce, binlerce çoğaltılabilir ama burada maksat bir özeti sana aktarmak, ana fikirleri vermek ve bunlardan biri de hayal gücüne önem vermek. Zihin atölyende yapmak istediğin şeyi bol bol düşünmen, olgunlaştırman. Bu sayede en iyi sonuçları alacaksın. O hayalin gücü sayesinde bilinçaltın seni sürekli odaklı tutacak. Yine ayrıntılarına girmeyeceğim ama Henry Ford'un o endüstride devrim yapmasını sağlayan şeyin o üretim bandını bir mezbahada nasıl keşfedebildiğini bir araştır lütfen. Ben kitabımda da bahsetmiştim. Çok çok özel bir anıdır. 7. bölüm düzenli planlama, arzunun eyleme dönüşmesi. Dikkat ettiysen bölümler hep birbirini destekliyor. Birbiriyle bağlantı içinde. Yani buradaki sıralama da çok ama çok önemli. Önce planla, sonra harekete geç demişler. Plansız hareket etmek büyük bir risktir ve eğer bir plan yoksa başarısızlığı planlıyoruz demektir. Düşünsene, sen bir yere gitmek istiyorsun ama adresi netleştirmiyorsun. Nereden gideceğin belli değil. Bir yol haritası yok. O zaman ulaşamazsın oraya. Ulaşsan bile istediğin zamanda ulaşamazsın. Ya da çok yorucu olur, çok zor olur. Navigasyona adres girmezsen bütün o donanımına rağmen navigasyon sana fayda etmez. Sen de planlama yapmazsan bütün donanımına rağmen beynin, bilinçaltın sana faydalı olmaz. Startup girişimcileri iş fikirlerini hayata geçirmeden önce titizlikle planlar yapıyorlar. Sporcular da bu şekilde hazırlanıyor maçlara. Ünlü bir antrenör çalıştığınız gibi oynarsınız diyordu. Yani antrenmanı nasıl yaparsan sahada öyle oynarsın. Başka bir büyük antrenör kazanma isteği önemlidir ama hazırlanma isteği daha önemlidir diyordu. Hazırlık çok çok önemli. 8. bölüm karar alma, erteleme huyunu yenmek. Burada kitaptan birkaç pasaj okuyacağım. Çok, çok güzel şeyler var. Başarısızlık yaşayan 25 binin üzerinde kadın ve erkeğin incelenmesi sonucunda kararsızlığın 30 maddelik belli başlı başarısızlık listesinin neredeyse başında geldiği gerçeği ortaya konmuştur.
Karar vermenin tam tersi olan erteleme de herkesin üstesinden gelmesi gereken ortak bir düşmandır. Milyonlarca dolarlık servete sahip olan birkaç yüz kişinin incelenmesi ise bu insanların çok çabuk karara vardıkları ve eğer değiştirirlerse bunu çok yavaş yaptıkları gerçeğini ortaya koymuştur. Parayı çoğaltmada başarısız olan insanlar istisnalar dışında çok yavaş karar verme ve bu kararı çok sık, çabucak değiştirme alışkanlığına sahiptir diyor. Bunların hepsi araştırma sonucu, dikkat et. İhtiyaçları için yeterli miktarda para kazanma konusunda başarısız olan insanların çoğu genellikle diğerlerinin görüşlerinden kolayca etkilenirler. Gazetelerin ve komşu dedikodularının kendileri için karar vermesine izin verirler diyor. Karar verirken başkalarının görüşlerinden etkileniyorsanız hiçbir işte başarılı olamazsınız. Hele arzunuzu paraya çevirme konusunda asla. Ve 9. bölüm. Kararlılık, inancı güçlendiren aralıksız çaba. Bilirsin, azim zafere giden yoldur. Yani kararlı olmak bir bakıma yolu yarılamaktır aslında. Durmadan, bıkmadan azimle yola devam etmektir mesele. Nelson Mandela Güney Afrika'da apartheidle mücadele etti. 27 yıl hapis yattı. Yine de vazgeçmedi. Ülkesinde eşitlik ve adalet için mücadeleye devam etti. Sonunda Güney Afrika'nın ilk siyahi başkanı oldu. Dünyanın en ünlü ve en başarılı yazarlarından Stephen King ilk romanı Carrie'yi yayımlamadan önce birçok yayın evi tarafından reddedildi. Neredeyse vazgeçme noktasındaydı. Eşinin de teşvikiyle devam etti ve bugün 60'tan fazla romanıyla dünyanın en başarılı, en kudretli yazarlarından biri. Elon Musk müthiş bir serveti vardı. Hiç ihtiyacı olmadığı halde SpaceX'i kurdu. İnsanları Mars'a taşıma vizyonuna inanarak hareket etti. Birçok başarısız roket fırlatışının ardından SpaceX Uluslararası Uzay İstasyonu'na kargo taşıyan ilk özel şirket oldu. Ve uzay keşiflerinde yeni bir çağ başlattı adeta. İşte bunların hepsi kararlılığın sonucu. Başta konuşmuştuk ya, anlattığı şeyler, yani kitabın bize verdiği şeyler aslında bugün de geçerliliğini koruyor. 10. bölüm, beyin gücü grubunun inanılmaz etkisi. Tek başına gidebileceğimiz yer sınırlıdır diyor Napoleon Hill. Birlikte gitmek için bir beyin takımı kurmak lazım. Yani büyük başarılar elde etmek adına iyi bir ekip, ekip ruhu lazım. Steve Jobs çok çok iyi bir liderdi. Müthiş bir hayal gücü vardı, çok yetenekliydi. Ama Apple'ı kurarken bilgisayar teknolojilerindeki yenilikleri hayata geçirmek için alanlarında uzman insanlarla işbirliği yaptı. Bu stratejik ortaklıklar Apple'ın sektörde devrim yapmasını sağladı. Yani çok büyük bir başarı istiyorsan doğru insanlarla çalışman gerekiyor. Ekibini iyi insanlarla, başarılı insanlarla, büyük hayalleri olan insanlarla kurman gerekiyor. Ve 11. bölüm, bilinçaltı, sonsuz akılla bağlantı. Bilinçaltın Evrenin sırlarına açılan bir kapı adeta. Bu bölümde bize diyor ki bilinçaltını öyle bir frekansa getir ki evren ile uyumlansın. Evrenin çalışma şekliyle beraber hareket etsin. Bana göre kısaca bu şudur. İncelediğim birçok başarılı ve zengin insanın bilinçaltı şöyle çalışıyor. Önce sahip olduklarına şükrediyorlar. Şükür hayatlarının çok önemli bir noktasında. Ve bu şükür öyle bir seviyeye geliyor ki varlık bilinci dediğimiz noktaya geliyorlar. Yani neyin eksik olduğuna asla bakmıyorlar. Hep neye sahip olduklarına bakıyorlar. İşte bu sayede bilinçaltı varlık bilincinin frekansına geliyor ki müthiş bir frekanstır o. Ve evrende bir düzen var. O düzende şöyle, sahip olabilecek kişiye vermek. Herhangi bir şeyi sahip çıkabilecek birine teslim etmek. Kim sahip çıkabilir? İşte zaten varlık içindeki kişi. Ama bu gerçekten büyük bir finansal varlık değil. Varlık bilinci. Bütün zenginler, zirve noktada başarılı olanlar bu bilinçtedir. Kolay olacağına inanırlar. Neden benim olmasın ki derler. Ya da bunu demekten öte zaten o kadar çok şeye sahibim ki bilinciyle, enerjisiyle, duygusuyla yaşadıkları için başkalarının kaygı duyduğu şeyler onlara kendiliğinden gelir. 12. Beyin, düşünce yayını yapan ve alan bir istasyon. Neredeyse 100 yıl önce düşünce yayını yapan ve alan bir istasyon demiş. Bugün geldiğimiz noktada rezonans yasasını hiçbir bilim insanı inkar edemiyor. Rezonans yasası ne? Rezonans titreşim, frekans demek. Ve bu yasa bize şunu söylüyor. Elde etmek istediğin şeylerle aynı frekansa gelirsen uyumlanırsın ve onları öyle ya da böyle alırsın. Başka bir yasa, uyum yasası diyor ki dış dünyada elde etmek istediğin şeylere iç dünyanda bir karşılık oluşturursan, iç dünyanda onların bir karşılığı olursa çok hızlı ulaşırsın. Yani bizler titreşim ve frekanslar vasıtasıyla sürekli yayın yapan ve alan birer istasyon gibiyiz. Aynen radyomuzu uygun frekansa getirdiğimizde istediğimiz müziği dinleyebildiğimiz, istediğimiz işte yayını dinleyebildiğimiz gibi kendimizi de uygun frekansa getirdiğimizde isteklerimize ulaşabiliyoruz. Bak bir önceki bölümle yine bağlantılı. 13. 6. his, bilgeliğin tapınağına açılan kapı. İç sesimiz aslında bizi kolay kolay şaşırtmaz. Hepimiz bunun iyi kötü farkındayızdır. Bu nereden geliyor? Kalpten geliyor. Kalbin enerjisi bugün bilim insanları tarafından artık kabul ediliyor ki beynimizin enerjisinden kat be kat fazla. Hem de binlerce kat fazla. Peki bu ne demek? Bir bakıma duygusal zekayla birleşiyor burada ve altıncı hisse dönüşüyor. Ama bunu yaşayabilmek, bunu hissedebilmek için bizim de birazcık çaba göstermemiz gerekiyor. Yani her şeyi mantık çerçevesinde değerlendirmememiz gerekiyor örneğin. Sadece aklımıza güvenmekle yetinmememiz gerekiyor. Kalbimizin bize verdiği o hissiyatı dinlemek. Hepimiz yaşamışızdır değil mi? Karşımıza fırsatlar çıkmıştır. O fırsatlarla ilgili çok güzel hislerle dolmuşuzdur. Ama mantığımız bize demiştir ki aman şimdi zamanı değil, yok çok riskli vesaire, korkularımızdan ötürü vazgeçmişizdir. Ama gerçek şu ki kalbini dinleyen insanlar çoğunlukla kazanmıştır. Ve yazar da bize diyor ki bütün başarılı insanlar Sadece aklına değil, kalbine de bakan, kalbini de dinleyen insanlardır. 14. bölüm. Korkunun altı hayaletini yenmek. Beyni zenginlikler için arındırmak. O kadar güzel ifade etmiş ki zenginliğe ulaşmak için maddi ya da manevi beynini arındırmalısın. Çünkü korkunun olduğu yere gelmiyor, arındırmalısın diyor. Ve burada 6 başlıkta zikretmiş, 6 temel korku var diyor. Biri yoksulluk, diğeri eleştiri, hastalık, aşkın kaybedilmesi, yaşlanma ve ölüm. Farklı farklı korkular ama hemen hemen hepsi için aynı şey söylenebilir. Korku bana göre karanlığa benzer. Bir odaya girdiğini düşün, oda karanlıktır. Karanlığı bir varlık zannedebilirsin ama anahtarı bulup dokunduğunda, yani ışığı açtığında karanlık kaybolur. O halde bence bu bize şunu anlatıyor. Eğer ışığın gelmesiyle kaybolabiliyorsa aslında karanlık itibar edilecek bir şey değil, gerçek değildir. Korku da böyledir. Peki korkunun kaybolması için ne gerekiyor? Bana göre sevgi. Zaten dünyada iki ana enerji var. Sevgi enerjisi ve korku enerjisi. Korku, kaygı, endişe insanı ya güzelliklerden mahrum eder ya da başkalarına zarar vermesine sebep olur. Bugün bak etrafına, savaşların hemen hepsi korkudan, kaygıdan kaynaklanır. Sevgi ise yeterince var olduğunda korkuya yer kalmaz. Peki o sevgiye nasıl ulaşacaksın? Demiştim ya, bütün bölümler birbiriyle bağlantılı. İşte net bir hedefin varsa, onu bol bol düşlüyorsan, onu arzuya dönüştürdüysen, kendi kendine telkinler yapıyorsan, plan yapıp eyleme geçiyorsan, zaten hedefinle alakalı öyle bir sevgi, öyle bir istek oluşur ki korkuya yer kalmaz. Ve bitirirken birkaç tane de alıntı yapayım kitaptan, çünkü çok çok güzel, değerli alıntılar var. Başarı, başarı bilinci olanlara gelir. Bütün dünya kazananları sever ve kimsenin kaybeden biri için zamanı yoktur. Önemli olan bildiklerimiz değil, yapabildiklerimizdir. Her zorluk büyük bir kazancın tohumlarını da birlikte getirir. Aynanın karşısına geçerek en iyi arkadaşınızı ve en kötü düşmanınızı aynı anda görebilirsiniz. Kendi zihninizi kontrol etmeyi başaramıyorsanız başka hiçbir şeyi kontrol edemeyeceğiniz kesindir. Umuyorum faydalı olmuştur. Umuyorum kitabı bir an önce alır, okursun ve içindeki o muhteşem formüllerle kendi hayatını başka bir noktaya taşırırsın. Bitirirken iki şey söylememe müsaade et. Birincisi, haftaya Steve Jobs kitabının özetinde buluşmaya niyet ediyorum. İkincisi de, biliyorsun aylardır Filistin'de insanlığın gördüğü en büyük soykırım yaşanıyor. İnanılmaz acılar çekiyor insanlar ve ne yazık ki hepimiz seyrediyoruz. Ve bu çok büyük bir ayıp, aynı zamanda çok büyük bir vebal. İnsan onuruna yakışmaz bu. Bugün belki de gidip orada bir şeyler yapamıyoruz ama en azından bulunduğumuz noktada bol bol dua edebiliriz. Hem de Ramazan ayındayız. Bununla beraber boykot yapabiliriz. Boykot çok güçlü bir silah. İşe yaramadığını söyleyenler var ama yalan söylüyorlar. O kadar işe yarıyor ki. Biraz daha devam etsek, biraz daha kararlı olsak belki de her şeyin son bulmasını bile sağlayacak. Çünkü savaş için para gerekiyor. Boykotlar ise para musluklarını kısıyor. Üçüncüsü de bütçemiz nispetinde yardımlar yapabiliriz.
Bugün insanlar orada aç, çocuklar açlıktan ölüyor. Sağdan soldan topladıkları otları yiyorlar. Hayvan yemlerinden ekmek yapıyorlar. Lütfen Filistin'i unutma. Tabii Filistin'le beraber Doğu Türkistan'da da insanlar ciddi bir zulümle karşı karşıya ama son dönemde orada çok daha sıcak olduğu için gündem genelde Filistin'i söylüyoruz. Her ikisini de unutma. Her ikisi için de yapabileceklerini yap lütfen. Bir dost tavsiyesi. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kal.